Herkese merhabalar. Yeni bir bilim videosuyla karşınızdayım. Başlığa bakınca bunun bilim videosu değil de bir komplo teorisi videosu olduğunu düşünebilirsiniz ama bu bir bilim videosu. Gerçekten de söz veriyorum bu konuda. Aslında çok ünlü bir komplo teorisinden bahsedeceğiz. Arkasından da bilime kaymaya başlayacağız ve en sonunda da benim gibi şehirlerde yaşayan amatör astronomların en ciddi sıkıntısından da bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. 1969 yılında NASA'nın Ay'a gittiğine inanmayan dünya üzerinde milyonlarca insan var. Hatta bu videoyu izleyenlerin arasında da Ay'a gidilmediğini savunan birçok arkadaş vardır. Bundan eminim. Ay'a gidilmediğini savunan insanların argümanlarının çoğunu hepiniz biliyorsunuz. İşte 1960'lı yıllarda böyle bir teknoloji imkansızdı. Ay yolculuğu tamamıyla bir hikayeden, palavradan ibaretti. Ay yüzeyinde çekildiği iddia edilen görsellerin hepsi özel olarak hazırlanmış stüdyolarda yapılmış sahte görüntülerdi. Ay'a gidilmediğini savunan insanlar ayda çekilmiş fotoğraflara ve videolara bakarak birçok iddiada bulunuyorlardı. Mesela bir zamanların en meşhur iddiası şu meşhur dalgalanan bayraktı. Daha sonra NASA çalışanları o bayrağın aslında dalgalanmadığını, ayda bir atmosfer olmadığını bildikleri için bayrağa dalgalanıyor efekti verdiklerini söylemişlerdi. Fakat bu insanları tatmin etmedi ve ay ile ilgili iddialarına da devam ettiler. O görüntülere bakarak, o fotoğraflara bakarak ay yolculuğunu ya da ay görevlerinin sahte olduğunu kanıtlamak için ellerinden geleni yaptılar. Bugüne kadar NASA ve diğer bilim insanları ay yolculuğunun yapılmadığını iddia eden insanların argümanlarına ve iddialarına gayet mantıklı cevaplar verdiler. Fakat son günlerde şu iddia çok sık dile getirilmeye başlandı. E tamam, hadi haklısınız diyelim. Gerçekten de Ay'a gidildi. Astronotlar gerçekten ayın üzerinde yürüdü. Ama ay yüzeyinde neden gökyüzünde hiç yıldız görünmüyor? Yani ayda bir atmosfer yok, ayda hava yok. Yani ayda uzaydaki yıldızların görünmesini engelleyecek hiçbir atmosferik engel yokken nasıl oluyor da ayda hiçbir şekilde yıldızları göremiyoruz? Gerçekten de ayda çekilen fotoğraflarda ve videolarda gökyüzünde hiçbir şey görmüyoruz. Kapkaranlık bir gökyüzü, kapkaranlık bir ufuk var. Dünya gibi yüzlerce kilometre kalınlığında atmosferi olan gezegenimizde bile geceleri gökyüzünde birçok yıldızı görebilirken hiçbir şekilde atmosferi olmayan ayda nasıl oluyor da biz hiçbir yıldız göremiyoruz? Burada şöyle bir problem var. Hadi diyelim ki haklısınız. Gerçekten de Ay'a hiç gidilmedi ve Ay'daki görüntülerin tamamı özel stüdyolarda çekildi. Ve gerçekten de bu stüdyoları tasarlayanlar bir şekilde yıldızları eklemeyi unuttular. Veyahut da bu sorunun çok basit bir cevabı var. Özellikle de benim gibi amatör astronomların ciddi anlamda sıkıntı yaşadığı bir sorun bunun sebebi. Şimdi sorumuza geri dönelim. Neden ayda yıldızları göremiyoruz?
Ayda yıldızları göremememizin temel sebebi bizim dünyada gündüzleri yıldızları göremememizin temel sebebiyle aynıdır. Güneş. Çok basit bir fizik kuralı vardır. Enerjisi çok yüksek ışık kaynakları çevredeki diğer bütün ışık kaynaklarını bastırır. Bizim güneş sisteminde bildiğimiz ve gördüğümüz en güçlü ışık kaynağı güneştir. Ve güneş gökyüzünde parıl parıl parıldarken başka hiçbir ışık kaynağına şans tanımaz. Gündüzleri yıldızları göremiyoruz çünkü gündüzleri gökyüzünde güneş olduğu için onun çok güçlü ışığının etkisiyle diğer yıldızların ve gezegenlerin ışıkları son derece sönük ve zayıf kalıyor. İşte bu durum aynen Ay'da da geçerli. Ay yolculuklarının tamamı ayın aydınlık yüzüne yapıldı. Yani sürekli olarak gündüzün olduğu yüzeye, yani sürekli olarak güneş ışığına maruz kalan yüzeye. Üstelik ayda hiçbir şekilde atmosfer olmadığı için burada güneş ışığı son derece güçlü ve etkili. Ve güneşin bu kadar güçlü ve etkili olduğu bir ortamda elbette diğer yıldızları göremezsiniz. Güneşin yüksek enerjili ışınlarının etkin olduğu ay yüzeyinde diğer yıldızların ve gezegenlerin o zayıf ve titrek ışığını görmenize imkan yok. Yani aydaki gündüz şartları dünyadaki gündüz şartlarıyla birebir aynı. Atmosferin olup olmaması hiçbir şey değiştirmiyor. Eğer ayda yıldızları görmek istiyorsanız ayın karanlık yüzüne gitmeniz lazım. Güneş ışığı görmeyen yüzüne gitmeniz lazım. Orada gerçekten de evreni muazzam bir şekilde gözlemleyebilirsiniz. Yani sorunun cevabı güneş. Güneş varken gökyüzünü gözleyemezsiniz. Profesyonel ve benim gibi amatör astronomların tamamı da gündüz vakti gözlem yapamaz. Gündüzleri en fazla güneşi gözleyebiliriz özel filtrelerle. Veyahut da eski ay varsa ayı gözlemleme şansımız var. Bizim yıldızları görmek için geceyi beklememiz gerekiyor. Ama burada başka problem daha var. Şimdi ben amatör astronomum deyip duruyorum ama uzun zamandan beri ciddi bir gözlem yapamadım. En son geçen sene ay tutulmasını gözlemlemeye çalıştım ama onda da başarısız oldum. Benim gibi şehirlerde yaşayan insanların gökyüzü gözlemi yapması çok zordur. Bana sürekli olarak mailler geliyor ya da sorular geliyor. İşte teleskop almak istiyoruz, yıldızları gözlemek istiyoruz. Ne marka teleskop alalım, kaç paralık teleskop alalım diye bir sürü soru geliyor. Ben bu soruları hep şu soruyla cevap veriyorum öncelikli olarak. Nerede yaşıyorsun? Teleskobu nerede kullanacaksın? Çünkü benim gibi İstanbul'da yaşıyorsanız gökyüzü gözlemi yapmanız imkansız gibi bir şey. Ayda yıldızları göremiyoruz güneş ışığından dolayı. Dünyada gündüzleri yıldızları göremiyoruz güneş ışığından dolayı. Çünkü güneş ışığı burada bizim ışık kirliliği dediğimiz şeyi yaratıyor. Ve ışık kirliliği artık sadece gündüzleri değil, geceleri de var. Işık kirliliği gökyüzünü izlemek isteyen insanların en büyük kabusudur. Şehirlerde bildiğiniz gibi bir sürü ışık kaynağı var. Yol aydınlatmaları, reklam panoları, evlerden gelen ışıklar, arabaların farları vesaire gibi birçok güçlü ışık kaynağı gökyüzündeki yıldızların ışığını bastırdığı için şehirlerde ve yerleşim yerlerinde gökyüzünü gözlemlemek, yıldızları izlemek son derece zordur. Mesela İstanbul gibi devasa bir metropolde gökyüzüne baktığınız zaman geceleri neredeyse hiçbir şey görmezsiniz.
Tek tük birkaç tane yıldız görürsünüz ki onlar da zaten yıldız değildir, gezegendir. Bir de en fazla ayı görebilirsiniz. İşte bunun sebebi ışık kirliliğidir. Bu şehirdeki milyonlarca ışık kaynağı gökyüzünden gelen ışığı bastırdığı için hiçbir şey göremezsiniz. Bu yüzden de profesyonel astronomlar gözlem yapabilmek için şehir merkezlerinden uzaklaşmayı tercih ederler. Tenha yerlere gitmeyi tercih ederler. Dağlar bunun için idealdir. Bunun dışında gözlem evleri, profesyonel rasathanelerin hepsi de yüksek alanları ve şehir merkezlerinin olabildiğince uzak yerlere kurulurlar. Yani eğer bir şehir merkezinde yaşıyorsanız, bir yerleşim yerinde yaşıyorsanız bir teleskop alıp uzayı gözlemenizin çok fazla bir anlamı yok. Şehrin büyük ya da küçük olması çok bir şey fark etmiyor. Eğer etrafta birçok ışık kaynağı varsa gökyüzünü göremezsiniz ki bu şehirlerde daha zordur. Üstelik İstanbul gibi şehirlerde ışık kirliliğinin yanında ciddi oranda hava kirliliği de var. Hava kirliliği bir taraftan, ışık kirliliği bir taraftan büyük şehirlerde astronomik gözlemler yapmanız imkansız gibi bir şey. En fazla ve en fazla ayın evrelerini gözlemleyebilirsiniz. Ya da çok parlak durumdaki bazı gezegenleri, mesela İstanbul'da en fazla Mars'ı ya da Jüpiter'i gözlemleyebiliyorsunuz. Bu yüzden benden teleskop isteyenlere şunları söylemek istiyorum. İstanbul gibi büyük bir şehirde yaşasanız da, küçük bir şehirde de yaşasanız da ışık kirliliğine maruz kalacağınız için teleskop kullanmanız çok mantıklı değil. Işık kirliliğinin olmadığı bölgelerde yaşıyorsanız veyahut da bu tarz bölgelere ulaşımınız mümkünse o zaman tabii ki de bir teleskop alabilirsiniz. Ama onun dışında gerçekten de dünya üzerinde yıldız gözlemi yapmak son derece zor. Üstüne üstüne biliyorsunuz artık Starlink de ortaya çıkmaya başladı. Dünyanın çevresi uydu ağlarıyla sarılıyor ve bunlar da gözlemleri ciddi anlamda zorlaştırmaya başladı. Eğer böyle devam ederse birkaç yıl sonra Hubble gibi yörünge teleskopları haricindeki hiçbir şeyle uzayı görme şansımız olmayacak. Hem amatörler hem de profesyoneller için. Kabaca toparlayacak olursak İstanbul'da da açık alana çıkıp da bir teleskopla gökyüzünü izlemenizin imkanı yok. Ayda da bir teleskopla gökyüzünü izlemenizin bir imkanı yok. Ayda güneş ışığının yarattığı ışık kirliliği yıldızları görmenizi engeller. Dünyada da binaların, evlerin, yolların ve arabaların neden olduğu ışık kirliliği ve hava kirliliği gökyüzünü izlemenizi engeller. Ama az önce de dediğim gibi ışık kirliliğinin olmadığı bir yerde yaşıyorsanız ya da bu tarz yerlere ulaşma şansınız mümkünse bütçenizin el verdiği en iyi teleskobu almanızı öneririm. Çünkü gökyüzünü izlemek, uzayın derinliklerini izlemek gerçekten de muhteşem bir tecrübedir ve dünya üzerindeki hiçbir film, hiçbir görsel, hiçbir şey o güzelliğin yanına yaklaşamaz bile. Bu arada videoyu bitirmeden bir şey daha eklemek istiyorum. Ay'a sadece bir kere gidilmedi. Ay'a 7 kere gidildi ve 6 başarılı iniş yapıldı. Öncelikli olarak bunun bir altını çizelim. Bunun dışında Ay'a bir daha gidilmemesinin temel sebebi para ve politikaydı ki ben birçok videomda bunun detaylarına girdim. Ama tabii ki aklınıza takılan bir şey olursa videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz elbette. Ama bugünlük benden bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekransız günler diyorum. İyi günler.